Şimdi siyasilerimizin Avrupa Birliği'ne girmek istemesinin gayesini, maksadını ben şahsen bilemem. Ama Avrupa Birliği nedir dersen bana, o zaman ben sana derim ki Avrupa Birliği dini bir birliktir. Bir medeniyet birliğidir, bir kültür birliğidir, siyaset birliğidir. Yani bu birlikte olmak isteyenlerin tamamı mutlaka dinlerini değiştirmeleri gerekir. Şimdi diyalog adı altındaki çalışmaların temel maksadı, Avrupa'dan ayrı inanca malik olma ihtimali olan milletleri kendi inançlarına transfer etmektir. Tek tip insan modeli ortaya koymaktır. Bilmem ifade edebiliyor muyum? Şimdi böyle bir insanın e, dinler akaidleri bakımından mümkün olup olmaması bir tarafa, yani akaidler buna müsaade eder etmez bu bir tarafa. Şimdi buna bu fetvaları verecek bir defa kadrolar yetiştirildi, insanlar yetiştirildi. Bunlar e, e, ahiret var yok bunun hesabı onları pek ilgilendirmiyor. Onları ilgilendiren hesap bu komutayı veren komuta merkezinin e, iradesine tam ram olmaktır. Bu iradeyi onlar ram oluyor. Onlar e, bu şekilde insanları e, dinler açısından yönlendirmek için çalışmalar içerisinde bulunuyor. Siyasiler de burada e, taşeron gibi vazifelerini yapıyorlar. Yani bu medeniyet e, farkını siz ortadan kaldırdığınız zaman, efendim kültür farkını ortadan kaldırdığınız zaman, din farkını ortadan kaldırdığınız zaman Türk milleti diye bir millet kalmaz. O milletin adı Türk de olsa ne adetinde, ne geleneğinde, ne örfünde Türklük bulamazsınız. Şimdi böyle bir garip çalışmayı kabul eden kim olursa olsun e, Türklüğe ve Türk milletinin inancına e, inancını kabul etmeyen e, insanlardır deme e, bence çok doğru yerinde bir tespit olacaktır. Bilmem evet. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
E, şimdi e, niçin bunu kabul etmiyor? Neden etmiyor? Bunu kendileriyle konuşmak lazım. Yani niye siz e, durup dururken böyle bir birliktelik istiyorsunuz? Batma noktasına gelmiş bir Avrupa'yla neden beraber olmak istiyorsunuz? Çırpınan bir Avrupa'yla neden beraber olmak istiyorsunuz? Değil mi? Ha, onu kendilerine sormak lazım. E, sorduğumuzda kanaat-ı şahsiyen benim o ki e, istediğimiz cevabı da belki alabileceğiz diyebiliyorum.